İyi günler arkadaşlar. Sihirli Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi sizlerle paylaşacağım ayeti kerime sevgili dostlarım. Eğer ki diz ağrısı çekiyor iseniz, yani dizlerinizde önüne geçemediğiniz, önünü alamadığınız ağrılarınız, sızınız var ise, gerçekten size artık bıkkınlık, yılgınlık verdi ise, tabii ki ilk önce tedavisini denedi iseniz, hastanelerde tıbben tedavisini deneyip başa çıkamıyor iseniz, hem hastanede tıbben tedavisini arayabilirsiniz hem de bunu uygulayabilirsiniz. Yani denenmiştir, gerçekten çok tesirlidir. Benim bir yakınım bizzat dizlerini kesinlikle ve kesinlikle üç dört metre dahi giderken aşırı diz ağrısından hani gidemiyordu. Gerçekten çok sıkıntı çekiyordu. Sanki dizi elinde, ayağı elinde geziyordu diyebilirim. Yani gerçekten faydalı olduğunu düşündüğüm için zaten sizlerle paylaşmaktayım. Yani arkadaşlar, görmüş olduğunuz ayeti kerimeyi sizin veya herhangi bir yakınınızın, sizin olur, arkadaşınızın, dostunuzun veyahut da herhangi bir akrabanızın eğer ki dizlerinde ağrı, sızı, önüne geçemediğiniz e, sızılarınız, dinmeyen ağrılarınız var ise bu görmüş olduğunuz ayeti kerimeyi iki kağıt üzerine yazıp birisini nusha yaparak üzerinizde taşıdığınız takdirde veyahut da taşıdığı takdirde, diğerini de arkadaşlar bir bardak suyun içerisine koyup ve bir az da ağrıyan yerlere sürerek sürerseniz veya sürerse kısa zamanda diz ve ayak ağrılarınız geçer. Bu ayeti kerimeleri her gün kırk bir kere dizlerinizi ovarak okumak ve bir bardak suya da nefes ederek hem içmek hem de ağrıyan yere sürerseniz kısa, kısa zamanda ağrılarınızdan kurtulacaksınız. Yani üç gün olur, yedi gün olur veyahut yirmi bir gün olur arkadaşlar. İlk etapta bu ayet-i kerimeden bir temiz bir kağıda yazıp nusha şeklinde yedi, yedi kat naylona sarıp üzerinizde taşıdığınız takdirde ve diğer kağıdı da suyun içerisine atıp üzerine de kırk bir kere bu ayet-i kerimeyi okuduğunuz takdirde arkadaşlar Aynı zamanda o sudan hem içip hem de ağrıyan yerinize, dizinize veyahut ayağınıza doğru o sudan biraz bir miktar sürdüğünüz takdirde ağrınız geçecektir. İlk etapta yedi, yedi gün yapabilirsiniz ama e, suyun içerisine bu kağıttan yapıp koymanız şart değildir daha sonraki günlerde. Yani e, zaten kısa bir ayettir. Her gün kırk bir kere bir suya okuyup içebilir ve dizinizi veyahut ayağınızı ovabilirsiniz. Ağrınız tamamen geçene kadar e, ya da diz ağrısına, ayak ağrısına tekrar yakalanmamak için. Yani sevgili dostlar, tabii ki bu bilgilere her yerden ulaşabilirim. Ya da aa bak senin kanalında e, gördüm zaten her yerde var bu diye saçma sapan yorumlar yapanlara şimdiden tepkimi gösteriyorum. Bu bir ön yargı değildir arkadaşlar. Çünkü benim başka sayfamda vardı. Orada başıma geldiği için o yüzden diyorum, izlemek istemeyenler izlemeyebilir ama en azından sizden para alan yok, herhangi bir şey talep eden yok ya da sizden bir beklentisi olan yok. Sadece ve sadece olumsuz yorum yapmamanızda fayda var. İzlemek istemiyorsanız rast geldiğiniz takdirde çıkabilirsiniz. Ama eğer ki videolarımı beğeniyor iseniz ve devamını görmek istiyor iseniz kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim sevgili dostlar. Rabbim derdi olanlara deva, hasta olanlara şifa vermesi dileğiyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Eğer ki bunu ben nusha olarak yapamam, taşıyamam, sadece okuyacağım diyenlere de arkadaşlar tane tane anlamamız için tane tane okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iza ra'eyte semme ra'eyte naimen ve mülken kebira aliyehüm siyah siyabü sündüsin hudrin ve istibrakin ve hullu esavire min fıddatin ve sekahüm rabbühüm şeraben tahura. Yani tane tane okudum daha net anlaşılması için. Ben bunu nusha olarak yazamam, yapamam diyorsanız hani eski yazıyı herhangi birine de yazdırabilirsiniz. Ee, gene olur arkadaşlar. Rabbimin şifasından zaten sual olunmaz ama eğer ki ben bunu yapamam, edemem diyorsanız e, okumuş olduğum tane tane okumuş olduğum duayı da Türkçesini de hani yapıp uygulayabilirsiniz. Hani sonuçta Rabbimin ne zaman kime şifa vereceği hiçbir şekilde bilinmez. Hani gene şifalanma olabilir arkadaşlar. Yani ben Arapçasını yazamam, eski yazı yazamam, çevremde de yazdıracak kimsem yok diyorsanız en azından okumuş olduğum Türkçe e, kısmından bir bardak suya her gün kırk bir kere okuyup ağrıyan yerinize sürebilir bir miktarını, bir miktarını da içebilirsiniz. Yani e, şifa bekleyenlerin hepsine Rabbimden tez vakitte şifa, Rabbim tez vakitte şifasını ihsan eder inşallah arkadaşlar. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkürler. Zaman ayırdığınız için, dinlediğiniz için. Tabii ki faydam dokunduysa de ne mutlu bana arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.